Evet arkadaşlar merhaba. Sulama ile ilgili bazı sorular geliyor arkadaşlardan. Evet, kış geldiği için çiçeklerimizi biraz daha kontrollü bir şekilde suluyoruz. Evet, e, bunun basit bir de yolu var. Evet, şöyle saksıyı kaldırıyoruz. Bak, ah, hafif. Evet, hepsi hafif. Yani <laughs> yani bunların sulama zamanları gelmiştir. Yani böyle bir test, böyle bir şeyle de sulayabilirsiniz. Çiçeklerimi bazen evet arıtma suyundan suluyorum. Dinlenmiş bir şekilde. Kışın çünkü şey bir şekilde sulamıyoruz çiçeklerimizi. Böyle evet, bazen çeşmeden suluyorum. Bazen böyle arıtma suyundan suluyorum. Arkadaşlar sizde kış geldiği için çiçeklerin biraz daha suya ihtiyacı az oluyor. Çok sık sulamıyoruz. Böyle saksı testi yaparak e, sulanması gerektiğini anlayabilirsiniz. Elinizle kontrol etmeden de saksıyı kaldırdığınız an evet sulaması gelmiş demektir. Hoşça kalın.